Bu hafta Büyük Sorular kitabım Hayvanlar kitabını tanıtacağım. Bu kitap sekiz farklı konudan oluşuyor. Evde başlığı altında başlıyor. Yukarıda hayvanların büyük gösterimi ve yanında soruları var. Aşağıda soruların cevapları, yanında o hayvanın küçük gösterimi var. İşte mesela hangi hayvanın yelesi vardır? Kanaryanın mı yoksa midillinin mi şeklinde soruyla başlıyor. Hemen altında yanında cevabı midilli şeklinde. Bahçede siyah ve beyaz renkli bu geveze kuşun adı nedir? Altında hemen küçük gösterim şeklinde saksağın cevabı yer alıyor. Soru cevap şeklinde gidiliyor. iki yaşından itibaren bu kitabı çok rahat kullanabilirsiniz. Ben de kızım için al-, almıştım. Soru cevap yöntemi çocukların zeka gelişimini çok olumlu yönde etkiliyor. Ee, bu açıdan sohbet başlangıcıdır aynı zamanda. Başka konularla anlatırsınız. O da gelişir. Bu, bu açıdan çok tavsiye edebileceğim bir kitap. Ormanda şeklinde devam ediyor. Yine ormanda yaşayan hayvanların büyük gösterimi var. Altta da küçük gösterimi var. İşte yukarı mesela ne diyor? Kelebeğin mi yoksa baykuşun mu tüyleri vardır? Altta hemen cevabı yer alıyor. Baykuş şeklinde. Savanda, buzullarda şeklinde. Noel Baba'nın kızağını çekerim. Ben kimim? Hemen altta cevabı. Rengeyi. Sayfalar bu şekilde kalın aynı zamanda çocukların kolay kolay yırtamayacağı, iki yaşındaki bir çocuğun dahi yani rahatlıkla kullanabileceği bir kitap. Olağanüstü hayvanlar şeklinde sona eriyor. Büyük Sorular kitabım Hayvanlar. Herkese tavsiye ederim. Şimdiden iyi okumalar.